Gençler merhabalar, ben Murat Hoca. yüz soruda T Y T Coğrafya harita soru çözümümüzde yedinci videomuza başlıyoruz. En son altmışıncı soruyu çözmüştük. altmış birinci soruyla devam ediyoruz. Soru çözümüne başlamadan önce de destek olmak adına kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Videonun sonunda da kaç doğrunuz var, kaç yanlışınız var yorum kısmında belirtirseniz memnun olurum. altmış birinci soruda aşağıdaki haritada yeryüzündeki başlıca tsunami bölgelerinin dağılışı gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki ülkelerden hangisinde tsunami yaşanma olasılığı diğerlerine göre daha azdır denilmiş. Şimdi yüksek riskli tsunami bölgeleri kırmızı renkle gösterilmiş gençler. Seçeneklere baktığım zaman Amerika Birleşik Devletleri denilmiş. Amerika Birleşik Devletleri'nin bulunduğu yere bakarsak özellikle Amerika'nın batı kesimi, bakın şurası yüksek riskli alanlar içerisinde bulunuyor gençler. Hindistan denilmiş. Özellikle Hindistan'ın şöyle kıyı kesimine bakarsak gençler, kıyı kesiminde kırmızı rengi boyandığını görmekteyiz. Burada da kıyı kesiminde Hindistan'ın tsunami riski yüksektir. Japonya denilmiş. Japonya'nın olduğu yere bakarsak şurası yine kırmızı renge boyanmış. Japonya'da tsunami riski yüksektir. Endonezya denilmiş. Endonezya'nın olduğu yere bakarsak şuradaki adalara yine kırmızı renkli olduğunu görmekteyiz. Buralarda tsunami riski yüksektir. Finlandiya denilmiş. Finlandiya gençler İskandinav ülkesidir. Yani Avrupa'nın kuzeyinde bulunur. Baktığımız zaman İskandinav ülkeleri şurası. Burada tsunami riski yoktur gençler. Bundan dolayı sorumuzun cevabı E seçeneği Finlandiya olacak. Tsunami özellikle deniz ve okyanus tabanlarında meydana gelen deprem, volkanizma veya heyelan olayı sonucunda su kütlesinin kabararak kıyıya vurmasıydı gençler. Özellikle de levha sınırlarıyla da yine paralellik gösteriyordu tsunami. Özellikle de büyük okyanus kıyıları dünyada tsunami riskinin yüksek olduğu alanlardandır. Bunu da unutmayalım. altmış ikinci soruda ise aşağıdaki harita üzerinde üç farklı yer taranarak gösterilmiştir. Bu yerler özelliklerinden hangileri bakımından aynı bölge içerisinde yer alır denilmiş. Şimdi nereleri verilmiş ona bakalım. Amerika'nın doğusu verilmiş bize. Batı Avrupa ve Japonya verilmiş. Şimdi baktığımız zaman nüfus yoğunlukları denilmiş. Şimdi gençler dünyada nüfusun yoğun olduğu alanlar içerisinde bu üç bölgede bulunmaktadır. Amerika'nın doğusu, Batı Avrupa, Japonya, buraları dünyada nüfus yoğunluğunun yüksek olduğu alanlardır. Temel sebebi de buralarda sanayinin gelişmesi, bunun yanında ulaşım, ticaret gibi diğer ekonomik faaliyetlerin gelişmesine bağlı olarak buralarda nüfus yoğunluğu yüksektir gençler. Bu üç alanda nüfus yoğunlukları bakımından aynı bölge içerisinde bulunur. İklim özellikleri denilmiş. Şimdi baktığımız zaman gençler Amerika'nın doğusu ve Batı Avrupa ılıman okyanusal iklim bölgesinde yer alır. Türkiye'deki Karadeniz iklimin benzeridir. Japonya ise muson iklim bölgesinde. Yani bu üç yer iklim özellikleri bakımından farklı bölgelerde yer alır. Gelişmişlik düzeyleri denilmiş. Bu üç bölgede dünyada gelişmişlik düzeyi yüksek olan gelişmiş ülkelerin bulunduğu alanlardır gençler. Gelişmişlik düzeyleri bakımından da aynı bölgede yer alır. Bize aynı bölge içerisinde yer aldığı özellikler sorulduğu için cevabımız bir ve üç D seçeneği olacak. altmış üçüncü soruda ise aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak verilmiştir. Haritada gösterilen alanların ulaşım özellikleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez denilmiş. Bir numaralı alanda sermayenin fazla olması hava yollarının gelişmesinde etkili olmuştur denilmiş. Bir numaralı yer Japonya. Dünyada gelişmişlik düzeyi yüksek olan bir ülke. Burada sermaye olduğu için, sermaye fazla olduğu için gençler buralarda hava yolu ulaşımı gelişmiştir. Bu doğru olacak. Dünyada gelişmiş ülkelerde havayolu ulaşımı gelişmiştir gençler. Havayolu ile taşınan yolcu ve yük miktarı da buralarda fazladır. iki numaralı alanda nüfus ve yerleşme az olduğu için ulaşım olanakları sınırlıdır denilmiş. iki numaralı yere bakarsak gençler Rusya'nın kuzeyi, burada nüfus ve yerleşme düşük çünkü iklim şartları burada nedir? Düşük sıcaklıklar yaşanıyor. Soğukluk hakim. Burada nüfus ve yerleşme seyrek. Nüfus yerleşme seyrek olduğu için e, ulaşım imkanları da olanakları da burada sınırlıdır. Bu da doğru. üç numaralı alanda teknoloji bakımından gelişmemiş ülkeler olduğu için deniz ulaşımı gelişmemiştir denilmiş. Şimdi üç numaralı yere bakarsak Basra Körfezi değil mi? Burada deniz ulaşımı gelişmemiştir diyebilir miyiz? Hayır diyemeyiz. Neden? Çünkü üç numaralı yerde gençler ne var? Hürmüz Boğazı var değil mi? Hürmüz Boğazı var burada. Hürmüz Boğazı özellikle Basra Körfezi kıyısında bulunan petrol zengini ülkelerin Irak, İran, Birleşik Arap Emirlikleri gibi ülkelerin petrol, doğalgaz gibi kaynaklarının dünyaya pazarlandığı önemli bir boğazdır. Petrol taşımacılığında dünyada önemli bir boğazdır. üç numaralı yerdeki ülkelerde deniz ulaşımı gelişmemiştir diyemeyiz gençler. dört numaralı çöllerin bulunması karayollarının gelişmemesinde etkili olmuştur denilmiş. dört numaralı yer Sahra Çölü, çöl bölgesi. Burada nüfus ve yerleşme seyrek. E, çöl olduğu için de burada nüfus yerleşme düşük olduğu için de karayolu bakımından da demiryolu bakımından da gelişmemiştir. Bu da doğru. beş numaralı alanda insan eliyle açılan su yolu bulunduğu için deniz ulaşımı gelişmiştir denilmiş. beş numaralı yer neresi gençler? Orta Amerika. Burada Panama kanalı vardı. Kanallar insan eliyle açılan beşeri unsurlardı değil mi? Panama kanalı insan eliyle açıldığı için yapay yani beşeri bir unsurdur. Bu da doğru. Bu soruda yanlış olan cevabımız C seçeneği olacak gençler. altmış dördüncü soruda ise aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak verilmiştir. Bu yerlerin sıcaklık özelliğiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez denilmiş. bir numaralı yerdeki kıyılar soğuk okyanus akıntısının etkisindedir denilmiş. Şimdi bir numaraya bakarsak Amerika'nın batısı gençler. Burası Kaliforniya bölgesi. Burada Kaliforniya soğuk okyanus akıntısı etkiliydi değil mi? Bir numaralı yerde Kaliforniya soğuk okyanus akıntısı etkiliydi. Soğuk okyanus akıntıları geçtikleri yerlerin sıcaklığını düşürüyordu. Sıcak okyanus akıntıları ise geçtikleri yerlerin sıcaklığını yükseltiyordu. Bir numaralı yerde Kaliforniya soğuk okyanus akıntısı etkilidir. Bu doğru. İki numaralı yerde kuzeyden gelen rüzgarlar sıcaklığı arttırıcı etkiye sahiptir denilmiş. İki numaralı yere bakarsak gençler güney yarımkürede olduğunu görmekteyiz. Güney yarımkürede kuzeyden gelenler ekvatoral kökenli olduğu için sıcaklığı arttırır. Güneyden gelenler ise güney yarımkürede bulunan noktalar için söylüyorum, kutupsal kökenli olduğu için sıcaklığı düşürür. Bu doğru olacak. üç numaralı yerde havadaki nem azlığı yüksek sıcaklıkların oluşmasında etkilidir denilmiş. üç numaralı yer Sahra Çölü gençler. Burada otuz derece enlemlerinde oluşmuş olan bir sıcak çöl bölgesi. Burada havadaki nem miktarı da azdır. Nem miktarı az olduğu için de havada koruyucu bir örtü olmadığı için de burada sıcaklıklar da artmıştır. Bu da doğru. dört numaralı yerde yıl içinde sıcaklık ortalamaları iki defa artmaktadır denilmiş. dört numaralı yer gençler Kongo Havzası. Özellikle ekvatoral kuşakta gençler güneş ışınları yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde ekvatora dik açıyla düşüyordu. Bu güneş ışınlarının dik açıyla düştüğü tarihlerde sıcaklık ortalaması artıyordu.
Bu da doğru. beş numaralı yerde yıl içindeki en düşük ve yüksek sıcaklık arası fark azdır denilmiş. Yani yıllık sıcaklık farkı azdır demek istemiş beş numara için. beş numaralı yere bakarsak gençler Orta Asya. Şimdi burası karasal bölge, kurak, yarı kurak bölge. E, kurak, yarı kurak bölgelerde havadaki nem miktarı düşüktü ve havada nem miktarı düşük olduğu için buralarda yıllık sıcaklık farkı az değil fazla olacak gençler. Özellikle karasal ve çöl bölgelerinde yıllık sıcaklık farkı, günlük sıcaklık farkı fazladır. Sebebi de havada nem miktarı düşük olduğu için. Bu soruda cevabımız E seçeneği olacak. Yanlış bir ifade verilmiş beş numara için. altmış beşinci soruda ise aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak verilmiş ve yan tarafta bu alanlardan birine ait iklim grafiği verilmiştir. Verilen iklim grafiği haritada kaç numaralı yere ait olduğu söylenebilir denilmiş. Şimdi iklim grafiğimize bir bakalım gençler. Kırmızı çizgi sıcaklığı ifade ediyor. Mavi sütunlarda yağış ifade ediyor. Şimdi buradan sıfır dereceye bakın, sol tarafta sıcaklık derecelerini vermiş bize. sıfır derecenin olduğu yeri şöyle bir çizelim gençler. Bakın çizdik. Baktığımız zaman yılın neredeyse dokuz ayı sıcaklık sıfırın altında değil mi gençler? Bakın eksi otuzlara kadar inmiş en düşük sıcaklık. Yılın dokuz ayı sıcaklık burada sıfır derecenin altında. Sadece üç ay Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarında sıcaklık sıfırın üstüne çıkmış. Yılın dokuz ayı sıcaklık burada sıfırın altında. Özellikle yılın dokuz ayı sıcaklık şartlarının sıfır derecenin altında olduğu, sadece yaz mevsiminde Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında sıcaklığın sıfırın üstüne çıktığı iklimimiz hangisiydi? Tundra iklimiydi değil mi gençler? Tundra ikliminde hatırlayalım, tundra toprakları görülüyordu. Bu topraklar da yılın dokuz ayı donmuş haldeydi. Neden? Çünkü tundra ikliminden dolayı yılın dokuz ayı sıcaklık sıfırın altında. Bakın burada sıcaklık eksi otuzlara kadar inmiş. Bundan dolayı buradaki topraklar yılın dokuz ayı donmuş haldeydi. Sadece yaz döneminde sıcaklık sıfırın üstüne çıktığı için, yani sıcaklık biraz arttığı için toprak çözünüyordu. Tundra iklimi de dünyada nerede görülüyordu? Kutupların altında. Tundra iklimi kutup altı iklim olarak geçiyordu. Yani kutuplardan önceki iklimdi. Haritada verilen yerlerden gençler iki numaralı yerde biz tundra iklimini görmekteyiz. Bundan dolayı bu sorumuzun cevabı B seçeneği olacak. Peki verilen diğer yerlerde hangi iklimler görülüyor? Ona bakalım. üç numaralı yerde Amerika'nın güneydoğusunda burada ılıman okyanusal iklim görülmekte gençler. Karadeniz ikliminin benzeri. beş numaralı yer Avustralya'nın güneybatısı, burada Akdeniz iklimi görülüyor. dört numara Çin'in doğusu, burada muson iklimi görülüyor. bir numaralı yerde ise sert karasal iklim görülüyor gençler. Tundra iklimi de sert karasal iklimle kutup iklimi arasında kalan bir iklimdir. altmış altıncı soruda ise aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak verilmiştir. Günlük sıcaklık farkının fazla olduğu yerlerde fiziksel çözülme fazladır. Haritada numaralandırılan alanların hangisinde bu tür çözülmeler daha az görülür denilmiş. Şimdi günlük sıcaklık farkının fazla olduğu yerler nereleriydi gençler dünyada? Karasal bölgeler, yani kıtaların iç kesimleri, karasal bölgeler yani yarı kurak bölgeler, bir de çöl bölgeleri yani kurak bölgeler. Bir de kutuplara yakın alanlarda değil mi? Buralarda günlük sıcaklık farkı fazlaydı. Neden? Havada nem az olduğu için, nem az olduğu için havada günlük ve yıllık sıcaklık farkları burada fazladır. Buralarda günlük sıcaklık farklarına bağlı olarak kayaçlar fiziksel olarak parçalanır. Kimyasal yapıları, mineral yapısı değişmez. Sadece parçalara ayrılır, fiziksel olarak çözünür. Haritada verilen yerlere baktığımız zaman gençler bir numara Avustralya'nın iç kesimi. Burası çöl bölgesi. Burada fiziksel çözünme hakimdir. iki numara Orta Asya. Burası da çöl bölgesi. Kızılkum, Karakum, Gobi, Taklamakan çölleri var. Burada da yine fiziksel çözünme hakimdir. üç numara Arap Yarımadası, Arabistan çölleri var. Burada da yine fiziksel çözünme hakimdir. dört numara Sahra Çölü. Yine aynı şekilde fiziksel çözünme burada hakimdir. Ancak beş numara ekvatoral iklim bölgesi, Amazon Havzası. Burada gençler sıcaklık yüksek ve aynı zamanda havada nem var değil mi? Burada yağış fazla. Yağışın, nemin fazla olduğu yerlerde kimyasal çözünme fazladır gençler toprak oluşumunda. beş numaralı yerde fiziksel çözünme daha az görülürken burada kimyasal çözünme görülür. Bakın kimyasal çözünmede yağış olacak, yani nem olacak sıcaklığın yanında. Fiziksel çözünmede ise sadece günlük ve yıllık sıcaklık farkına bakacaksın. Günlük ve yıllık sıcaklık farkının fazla olduğu yerlerde fiziksel çözünme, sıcaklık artı nemin yani yağışın olduğu yerlerde, ki bunlar daha çok kıyı kesimlerdir. Deniz, okyanus kıyılarıdır. Buralarda ise kimyasal çözünme olacak gençler. Dünyada da özellikle unutmayalım ekvatoral iklim, muson iklimi, ılıman okyanusal iklim, Akdeniz iklim bölgelerinde biz neyi arayacağız? Kimyasal çözünmeyi arayacağız. Bunu unutmayalım. Karasal iklim, çöl iklimi, tundra iklimi gibi yerlerde de özellikle fiziksel çözünmeyi arayacağız. altmış yedinci soruda ise dünya üzerinde ülkeler nüfus özelliklerine göre seyrek nüfuslu ve yoğun nüfuslu olarak sınıflandırılabilir. Harita dikkate alındığında aşağıdaki ülkelerden hangisi diğerlerinden farklı grupta yer alır denilmiş. Dünya haritası üzerinde bize nüfus yoğunluğu verilmiş gençler. Baktığımız zaman Çin denilmiş. Çin'in olduğu yere baktığımız zaman gençler Çin yoğun nüfuslu bölge içerisinde yer alıyor değil mi? Bakın mor renkler yoğun nüfuslu yerleri gösteriyor. Burası yoğun nüfuslu bölge içerisinde yer alıyor. Nijerya denilmiş. Nijerya'nın olduğu yere bakarsak gençler bakın şurası yine mor renk, yine yoğun nüfuslu alanlar içerisinde bulunuyor Nijerya'da. Kazakistan denilmiş. Kazakistan'ın olduğu yere bakıyoruz gençler. Bakın Kazakistan'ın olduğu yer şurası sarı renk. Burası seyrek nüfuslu alan içerisinde bulunuyor. Bakın renk karşılığına baktığım zaman kilometreye düşen insan sayısının en az olduğu renge sahip. Japonya denilmiş. Japonya'nın olduğu yere baktığım zaman mor renk yine nüfus yoğunluğu yüksek olan alanlar içerisinde. Hindistan denilmiş, yine mor renkte gösterilmiş bize yoğun nüfuslu bölge içerisinde. Verilen ülkelerden Çin, Nijerya, Japonya, Hindistan yoğun nüfuslu bölgeler içerisinde yer alırken Kazakistan ise seyrek nüfuslu bölge içerisinde yer alır gençler. altmış sekizinci soruda ise aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırarak verilmiştir. Bu yerlerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır denilmiş. Bir numaralı yer epirojeneze uğrayarak çökmektedir denilmiş. Şimdi bir numaralı yer neresi gençler? Trakya'nın iç kesimi Ergene Havzası. Şimdi ülkemizde Ergene ve Çukurova burada milyonlarca yıl boyunca biriken tortul tabakaların etkisiyle, yani tortul tabakalar burada milyonlarca yıl boyunca biriktiği için burada Ergene Havzası'nda ve Çukurova'da ne yaptı? Ağırlığı arttırdı. Ağırlık arttığı için Ergene Havzası ve Çukurova yılda birkaç milimetre çöküyor gençler. Bakın kara parçaların çökmesi, yükselmesi bunlar epirojeneze kanıttır gençler. Bakın çökme, alçalma, yükselme görüyorsan, işte yılda birkaç milimetre çöküyor, yılda birkaç milimetre yükseliyor gibi ifadeler görüyorsan bil ki bu epirojenez ile alakalıdır. Bu doğru bir ifadedir. Türkiye'de de Ergene Havzası ve Çukurova yılda birkaç milimetre çökmektedir. İki numaralı yerde falezler yaygındır denilmiş. Falez dediğimiz diğer adıyla yalı yer demektir. Dalgaların aşındırmasıyla oluşmuş olan kıyıdaki yüksek dik uçurumlu kıyılardır gençler. Özellikle dağların kıyıya paralel uzandığı yerlerde falezleri arayacağız. Bak, dağlar kıyıya paralel uzandığı yerlerde falezler yaygındır. iki numaralı yer Doğu Karadeniz. Burada dağlar kıyıya paralel uzandığı için burada yüksek dik uçurumlu falezler yaygındır. üç numaralı yer plato bölgesidir denilmiş. üç numaralı yere baktığım zaman Şanlıurfa. Burası Şanlıurfa platosunun bulunduğu alandır. Plato bölgesine örnektir. dört numaralı yer akarsu biriktirme şeklidir denilmiş. dört numaralı yere bakarsak dört numaralı yer Çukurova deltası. Deltalar akarsu biriktirme şekliydi değil mi? Akarsuların denize döküldüğü yerde taşımış olduğu alüvyonları biriktirmesiyle oluşmuş olan ovaları biz delta ovaları diyorduk. Deltalarda bir akarsu biriktirme şeklidir. Bundan dolayı dört numaralı yerde akarsu biriktirme şekline örnektir. beş numaralı yerde jips üzerinde oluşan karstik şekiller görülür denilmiş. beş numaralı yer Antalya. Burada karstik şekiller görülüyor değil mi gençler? Antalya ve çevresinde, Akdeniz'de. Ama buradaki karstik şekiller hangi kayaç üzerinde görülüyor? Kalker, yani kireç taşı üzerinde oluşan karstik şekiller görülüyor. Jips diğer adıyla alçı taşı demektir. Biz ülkemizde jipsli arazileri nerede görmekteyiz? Unutmuyorsun, Sivas, Çankırı, Erzurum, bu çevrelerde biz jipsli araziler üzerinde gelişmiş karstik şekiller görüyoruz. Antalya ve çevresinde kalkerler, yani kireç taşları üzerinde gelişmiş karstik şekiller görüyoruz. Bundan dolayı sorumuzun cevabı E seçeneği olacak. altmış dokuzuncu soruda ise aşağıdaki haritada bazı akarsular numaralandırılarak verilmiştir. Haritada numaralandırılan akarsular hangi seçenekte yanlış verilmiştir denilmiş. Bir numara için Sakarya denilmiş. Bir numaralı akarsuyumuz Sakarya Nehri'dir gençler. Sakarya Nehri ülkemizde en çok bölgede akış gösteren akarsudur. İç Anadolu, Ege, Marmara, Karadeniz bölgesinde akış göstererek Karadeniz'e dökülür gençler. Bu doğru. iki numara için Kızılırmak denilmiş. iki numaralı akarsuyumuz ülke sınırları içerisindeki en uzun akarsuyumuz olan Kızılırmak'tır. Kızılırmak Nehri ülke sınırları içerisinden doğar. Yeni ülke sınırları içerisinden dökülür. Bundan dolayı tamamıyla ülke içinde bulunan akarsularımız içerisinde en uzun akarsuyumuzdur. Samsun'dan Karadeniz'e dökülür. Döküldüğü yerde Bafra Delta Ovası'nı oluşturur. üç numara için Yeşilırmak denilmiş. üç numaralı nehrimiz de Yeşilırmak Nehri'dir. Yine Karadeniz'e dökülür. Döküldüğü yerde Çarşamba Delta Ovası'nı oluşturmuştur. dört numara için Çoruh denilmiş. dört numaralı akarsu Çoruh Nehri'dir. Çoruh Nehri kaynağını Doğu Karadeniz'den alır gençler. Bakın ülke sınırlarımızı terk ediyor. Ülke sınırlarımızı terk ederek Gürcistan'dan Karadeniz'e dökülür. Yani kaynağını ülkemizden alıp yurt dışından dökülen akarsulara örnektir. Bu da doğru. beş numara için Dicle denilmiş. beş numaralı akarsuyumuz ise gençler Dicle değil Fırat Nehri olacak. Fırat Nehri kaynağını ülkemizden alır. Türkiye sınırlarını terk ederek Basra Körfezi'ne Dicle Nehri ile dökülür gençler. Bu yanlış olacak. beş numara Dicle değil Fırat Nehri olacak gençler. Dicle Nehri ise şurada akış gösteriyor. Evet gençler, bu videodaki son sorumuza geldik. yetmişinci soru. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak verilmiştir. Seyrek nüfuslu bölgeler beşeri şekilsel bölgeler içerisinde yer alır. Haritada numaralandırılan alanlardan hangileri bu bölge türüne örnek değildir denilmiş. Şimdi şekilsel bölgeler Doğal şekilsel bölgeler, bir de beşeri şekilsel bölgeler olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Beşeri şekilsel bölgelerde nüfus, yerleşme, tarım, sanayi, ulaşım, ticaret gibi ayrılıyordu. Şimdi nüfus bölgeleri de seyrek nüfuslu ve yoğun nüfuslu bölgeler olarak ayrılıyor gençler ikiye. Bize hangisi seyrek nüfuslu bölge değildir denilmiş. Seyrek nüfuslu değilse demek ki yoğun nüfuslu bize bölge soruluyor. Haritada verilen yerlere bakarsak bir numara Ankara çevresi Türkiye'de yoğun nüfuslu bölge içerisinde yer alır gençler burası. Burası yoğun nüfuslu bölgedir. iki numara Tuz Gölü'nün güneyi, Obruk Platosu'nun olduğu yer. Burası Türkiye'de nüfus ve yerleşmenin seyrek olduğu alanlardandır. Çünkü burası iklim özelliği olarak yağışın en az olduğu yerlerden bir tanesidir ülkemizde. Kuraktan dolayı burada nüfus ve yerleşme düşüktür. Yani seyrek nüfuslu bölgeler içerisinde yer alır. üç numaralı yer Teke Platosu'nun olduğu yer. Burası engebeli arazi yapısından dolayı Türkiye'de seyrek nüfuslu bölge içerisinde yer alır. dört numara Antalya. Burada özellikle Antalya kıyı kesimi gençler Türkiye'de nüfus yoğunluğunun fazla olduğu alanlar içerisinde yer alır. beş numara Taşeli Platosu aynı şekilde engebeli arazi yapısından dolayı Türkiye'de seyrek nüfuslu alanlar içerisinde bulunmaktadır. Bize seyrek nüfuslu bölgeye örnek değildir denildiği için biz burada yoğun nüfuslu alanlardan olan bir numara ve dört numarayı alacağız. Cevabımız bir ve dört A seçeneği olacak gençler bu soruda. Evet gençler, yüz harita sorusunda yetmişinci sorumuz ile bu videoyu tamamlıyoruz. Kaç doğrunuz var, kaç yanlışınız var yorum kısmında belirtirseniz memnun olurum. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.